Merhabalar, ben Veysel Yiğittan. Köşk Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi Bilişim Bölümü öğrencisiyim. Projemizin yazılımından ben sorumluyum.
Ben Tahsin Yılmaz, on B sınıfı Bilişim Teknolojileri öğrencisiyim. E, projemizin tasarımından sorumluyum. E, projemizi Tinkercad kullanarak e, tasarımını oluşturduk ve okulumuzdaki üç D yazıcıyı kullanaraktan çıkarttık.
Covid on dokuz sürecinde el yıkamada geçirilen vakitin ne kadar önemli olduğunu fark ettik. Çocuklar ellerini hızlıca yıkayıp hızlıca durulayıp çıkıyor. Amacımız çocukların el yıkama süresini eğlenceli bir hale getirmesi ve çocukların, e, şarkı eşliğinde ellerini yıkamasını amaçladık.
Projemizin amacı e, çocuk elini yıkamak için yanaş, yaklaştığında e, sensörler tarafından e, algılayacak ve eline sabun dökülecek. Şarkı başlayacak, yirmi saniyelik bir süreç işleyecek. E, şarkı, e, ledler şarkıya uyumlu olarak devam edecek. yirmi saniye boyunca e, sabunlama işlemi devam edecek. yirmi saniyenin sonunda ise e, şarkı duracak, ledler sönecek ve e, sistem kendini kapatacak.
Projemizde Arduino Uno kart, S D kart modülü, ultra mesafe sensörleri, L E D'ler kullandık. Projemizin yazılım aşamasındayız. Yaptığımız proje bir prototip niteliğindedir. Bu ürünün sonunda sizlere üretebilir ve kullanılabilir bir ürün sunacağımıza inanıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.